İlk sette 15 tane yaptım. Şimdi de 11 tane. 26. Bakalım 100 tane yapmaya çalışacağım. 100 şınav. Bugün göğüs bir de arka kol çalışacağım. Bir de omuz birazcık. Zaten bunları yaparken omuz çalışmış oluyor. Şınav falan çekerken. Dün de sırt bir de ön kol çalıştım. Şimdi göğüs çalıştığın gün zaten arka kolda çalışıyor ya. O yüzden yani göğüs çalıştığın gün arka kolda çalışmakta fayda var. Bir de omuzu. Zaten çalışıyor o gün. Çünkü şınav çekerken omuz da çalışıyor, arka kolda. Aynı gün yaparsan onları daha faydalı. Sırt çalıştığın günde biceps, ön kol çalışmış oluyor. Bicepsi de sırttan sonra yaptın mı güzel oluyor. Bu konularda da bilgim var spor konusunda ama <laughs> amele pek dökemiyoruz. Devamlılık, hani süreklilik lazım hani bunda. Bazen yapıyorsun ama devamını getir. Tabii vücutta her zaman fayda yaptığın zaman faydasını görüyorsun ama sürekli yaptığın vakitte düzenli bir şekilde bir gün dinle. Mesela 2 gün yapıyorum ben mesela. Göğüs çalışıyorum. Arka kol, omuz. Ertesi gün sırt misal diyelim. Son bir gün dinleniyorum. Ve o bir gün bacak pek çalışmıyorum ben. Bacağı sırttan sonra falan çalışıyorum. Ya da squat yapıyorum zaten. Çalışıyorum dediysem evde ne yapabilirsin ki? <laughs> Evde işte squat yapıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Şu anda da evde çalışıyorum zaten. Çok böyle aşırı yıpratamıyorum zaten vücudu. Böyle çok yoracak kadar şeylerim yok. Yapabildiğim kadar yapıyorum böyle. Kendimi daha sağlıklı hissediyorum spor yaptığım zaman. Daha iyi oluyor yani. Hem de daha güçlü hissediyor insan kendisini vücut olarak, yapı olarak da. Spor güzel bir şey. Herkese tavsiye ederim.